Merhaba. Nilgül'cüm, bugünkü görevimiz nedir? Çok kısa anlatabilir miyiz?
Bugünkü görevimiz Tina'yı yurt dışına uğurlamak için ilçe tarım işlemlerini yapmak. Yurt dışı çıkış sağlık sertifikasını alacağız ve yarın da havaalanına gidip onu göndereceğiz.
Hadi bakalım, gidiyoruz. Biraz heyecanlı yolculuktan sonra benim müthiş navigasyon becerimle biraz uzatarak geldik.
Araca bindiğimizde 25 dakika gösteren konum 39 dakikada geldik.
Geldik. Yolculuğumuz devam ediyor. İlçe müdürü var burada. Gel aşkım gel. Şimdi <laughs> kendisine söylemek istediği bazı şeyler var ama anlayamadığımız için Nilgül'e soralım. Nilgül, uçuş gönüllüsünün bu ilk süreçlerde yapması gereken bir şey oluyor mu?
Biz önceki ilçe tarım sağlık sertifikası evrakını, havaalanındaki işlemlerin hepsini kendimiz yapıyoruz. Sadece buradan gidişte havaalanında gümrüğe birlikte iniyoruz. Köpeği orada pasaport kontrolü yaparak teslim ediyoruz. Ondan sonra karşı tarafa gidildiğinde çıkışta gümrükten köpeği teslim alıp hemen kapıda dernekler aracılığıyla sahiplendirme yaptığımız için o anki müsaitliğe göre ya ailesi geliyor ya da dernek gelip teslim ediyor. Onlara teslim edip konuyu kapatıyor.
Uçuş gönüllüsü sadece aslında havalimanında.
Sadece bileti gerekiyor bize. Bir de çıkışta bak bir desteği.
Tamamdır, teşekkürler. Sen nereye oturdun? Nereye oturdun sen? Sen akıllı mısın? Sen tatlı mısın ya? Nilgül'cüm, bizim burada bir yarım saat işimiz sürdü. Tamamladık.
Evet. İşlem bitti. Bir daha yarın artık havaalanına gideceğiz, o kadar.
Tamam, gidiyoruz.
Şimdiden mi gitsek acaba?
Şimdiden gidebiliriz şu an. <laughs> Bizim bugünlük işlerimiz bitti. Biz yarın havalimanında buluşmak üzere Nilgül'le birazdan ayrılacağız. İnşallah Nilgül'ü sağ salim çok fazla gezdirmeden evine bırakırım. <laughs> Görüşürüz.